Hakimiyet T V'den herkese merhaba. Ülkemizde geçtiğimiz her yıl evlilik yaş ortalaması artıyor. Bunun nedenini Elazığlılara sorduk. İlgi çekici bir program başlıyor. Bakalım Elazığlılar neden evlenemiyor? Gençler neden evlenemiyor?
Çünkü evlenecek adam yok.
Anlıyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
İşine gelenler evleniyorlar.
Neden evlenemiyor genç?
Niye evlenmesinler ki? Ya rahatlığına alıştılar.
Yaş ortalaması, yani evlilikte yaş ortalaması yükseliyor son zamanlarda. Geçtiğimiz her yıl yükseliyor.
Ama mantıktan yani öyle değil mi? Önce çocuk yaşında evlendiriyordular. Şimdi yani mantıkta karar vermek otuz sekiz bile otuz sekize kadar yolu vardır bence.
Ha, belli bir olgunluğa eriştikten sonra diyorsun. Hmm.
Yani şimdiki her şey gülü gülistan.
Anlıyorum.
Gülü gülistan. Cumhurbaşkanımız sağ olsun.
Gençler neden evlenemiyor sizce?
Ya, ekonomi çok kötü. Ee, yani her şey çok pahalı. O yüzden hiçbir şey yapamıyoruz maalesef.
Sizce gençler neden evlenemiyor?
Valla gençler önce birbirine güvenmiyor bence. Daha sonra şu anda e, içinde bulunduğumuz ekonomik sıkıntılar. Malumunuz altının fiyatı bir tam altın on bin liraya dayandı bugün. Ekonomik nedenler e, başta ama önce insanlar birbirine güvenmiyor. Aslında aileler de araya girip de bu ekonomik sınırların üstünden gelebilir. Aileler de bence araya girmiyorlar. E, aileler biraz araya girse aslında yani atıyorum e, hani bütün sorumluluk gençlerde değil, hayır ailelerde de var bu.
Bütün sorumluluğu gençler mi yükleniyor?
Mesela evlenecek iki gencin e, önünü açmak için aileler mesela hani kız tarafı diyorlar e, altın istiyorlar ya. Onlar mesela biraz daha az isteyebilirler. Bu şekilde çözebilirler sorunu. Ben böyle düşünüyorum.
Gençler neden evlenemiyor sizce?
Ekonomik olduğu kadar bence sosyal e, kültürümüz de değişti. Birlikte yaşamak varken evlenmeye kimse e, yakın bakmıyor. Aslında e, yani bu koşullarda gerçekten evlenmek çok zor. Aile geçindirmek çok zor. Hak veriyorum. Haklılar.
Geçinemiyorlar diyor.
Geçinemiyorlar. Tamamen ekonomik.
Evlenemiyor.
İş güç var mı?
Parasızlıktan iş yok, güç yok.
Parasızlıktan işi gücü yok. Yani önü
Yaş otuz olmuş, adamın işi gücü yok. İki üniversite bitirmiş. Nasıl evlenecek?
nasıl evlensin ev geçiremedikten sonra?
Ev kirası beş binden aşağı ev kirası yok. Neden evlenecek? Altının gramı orada yazılı. Bir yüzük bile alamaz. Nasıl evlenecek? Sen inanıyorsun evlenecek hemen. Yok kızım yok.
Yapacak bir şey
Teşekkür ederim.
O devirler geçti.
yok.
Evet.
O devirler geçti.
Teşekkür ederim.
Pahalılıktan dolayı gücü yetmiyor ki evlensin. Bir altın ne kadar olmuş? dokuz milyar sekiz yüz falan.
Evet, on bine dayandı.
Evet. Onun için evlenemiyorlar yani. Sonra beyaz eşyasıdır, şuyudur. Kiralar çıkmış yedi sekiz milyara. Nasıl evlenecek bu insan? Çoğu zaten işsiz. Boş geziyorlar. Ha benim bir oğlum var. beş altı ay gidiyor şirketlerde çalışıyor, geri gelir boş yatıyor. Nasıl evlenecek şimdi bu insan?
Gençler neden evlenemiyor?
Vallahi gençler biraz e, hazır konmaktan da istiyorlar. Ha, çevremizde iş çok. Arıyoruz eleman bulamıyorum. Ben normal mesela çevre düzenleme işlerini yapıyorum. E, arıyorum bir iki tane eleman bulamıyorum. Ha, şimdi gençler, gençlerimiz de hazır ha, hazırı istiyorlar.
Ha şimdi ister hepimiz istiyoruz ki gençlerimiz çalışsın, eğitim olsun, çalışma olsun. Biz hepimiz istiyoruz bunları yapsınlar. Ama gençler biraz hazır para istiyorlar, hazır eee, bir şey olmasını istiyorlar. Ha, başka da diyecek bir şeyim yok. Ha, gençler inşallah bu saatten sonra, inşallah bu seçimden sonra çalışmaya başlıyorlar. Çalışacaklar, işini gücünü yapacaklar her, eee, her konuda. Ha, bundan sonra da yapacak bir şey yok. Ha, sizlere teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, kolay gelsin.
Sağ ol. Sizce gençler neden evlenemiyor?
Bunun birkaç sebebi var. Birinci sebebi e, bence en e, güçlü sebebi e, görücü usulünün ortadan kalkması. Yani e, birçok şeyi e, daha evlenme süreci başlamadan bitirmiş olmalarından kaynaklanıyor. İkinci en büyük sebebi e, maddi boyutu işin. E, bugün bir e, evliliğin gerçekleşebilmesi için ortalama beş yüz bin lira gibi en e, küçük bir rakam lazım. E, bu da tabii e, gençleri etkiliyor. E, bir de e, özgürlüğün e, biraz daha baskın olması, yani insanların e, birileriyle aynı evde yaşaması veya aynı evi paylaşma düşüncesi biraz daha gençleri sıktığı düşüncesindeyim. Bundan dolayı da çok e, evliliğe sıcak bakmıyorlar diye düşünüyorum.
Gençler evlenmek istemiyorlar. İyi bir hayat.
Ekonomik sorunlar.
Efendim?
Ekonomik sorunlar diyorsun.
Ekonomik normal. Yani şimdi gelecek hükümet acaba Kılıçdaroğlu yedi parti bunlar sağlıklı bir şey yapabilir mi? Mümkün mü? Bu irade kabul edilemez bir şekilde. Ama AK Parti'de şaşmayacaksın. Çünkü devlet gidiyor. Evet, hükümetler gelip gider ama şahıs geleceği düşünmek lazım. Onun için umursamıyorum. İnşallah da Tayyip yine çıkar. Baba çıkmazsa bu iş biter. Doğru mu yanlış mı?
Hayırlısı olsun.
Aynen. Hayırlısı.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Gençlere önce anneyi babayı dinlemiyorlar, okulu sevmiyorlar. Artı bir telefon var gençlerimizin elinde. Her şey ortada, her şey ortada. O telefonlara o kadar çok kızıyorum ki annenin babanın haberi olmadan o görüşmeler, şey yapmalar. Tabii ki her anne, her baba ister çocuğu evlensin. Onlara mutluluklar diliyorum, başarılar diliyorum, yüksek okullar okumalarını istiyorum.
Eee, bence gençlerin evlenmemesi sebebi ekonomik şartlar değil. Eee, aslında şunu da söyleyeyim, teknolojinin gelişmesinden dolayı olabilir. Çünkü artık günümüzde teknoloji çok ön planda, çok ön safhada. Eee, artık tabii eskisi gibi evlilikler böyle şey olarak değil. Eee, şimdi m, nasıl size örnek vereyim? Yani ben kendime örnek vereyim. Benim evlenmeme sebebim, ben de bekarım bu arada. Evlenmeme sebebim işlerimden dolayı, işlerim yoğundan dolayı. Yoksa hani e, farklı şeylere bağlamak istemiyorum. Eee, yani artık günümüz gençleri mi diyelim artık e, biraz böyle daha aktif oldukları için evliliği pek sıcak görmüyorlar.